Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allah kabul etsin yavrum.
Bundan sonra adın Melek olsun. Melek Kalfa.
Melek Kalfa.
Artık baş hazinedar kalfa sensin. İnşallah bu mührü layıkıyla taşırsın.
Hiç şüphen olmasın Lalezar Kalfa.
Sonbahar geldi. Murat Bağdat'a yaklaşmıştır. İçim hiç rahat değil hacı. Emir Çelebi'ye o emri vermekle hata mı ettim bilmiyorum.
Sultanım, ne olur. Daha fazla düşünmeyin artık. Siz ne yaptıysanız Şehzademiz İbrahim'i kurtarmak için yaptınız.
Doğru. Akıbeti Kasım gibi olsun istemedim. Kanı yerde kaldı evladım.
Kalmayacak sultanım. İnanın bana kalmayacak. Halil Paşa'mız iz üstünde. Birinden şüpheleniyormuş. Sultanım, o gece bizi kim ele verdiyse bulması yakındır. Sultanım, Venedik balyosu Pietro Foscarini geldi.
Valide Sultan Hazretleri,
Bu kadar acil görüşmek istediğinize göre mesele mühim.
Venedik'le Osmanlı arasındaki mesele malumunuz. İki devletin kolayca çözebileceği bir mesele çığ gibi büyüdü. Hayli uzgunuz.
Rahmetli babam Venedikliydi. Her daim Venedik'e sahip çıktım. Fakat siz topraklarımıza saldırdınız.
Tüm zararı ziyanı karşılamaya hazırız. Ancak Sultan Murat kabul etmedi. Osmanlı donanması üzerimize gelecek. Tüm Venedikliler idam edilecek. İnsanlar can derdine düştü. İstanbul'u terk ediyorlar.
İsabet olmuş.
Sultanım, ne isterseniz yapmaya hazırız. Yeter ki bizden desteğinizi esirgemeyin.
Yardım ederim. Fakat Cizvit tarikatını bana verirseniz. İstanbul'daki yılanın başını istiyorum.
Sultanım, nasıl olur? Cizvit tarikatı yıllar önce bu topraklardan sürüldü.
Hepsi sürülmedi. Gülbahar Sultan ve Şehzade Bayezid'e yardım eden biri var. Onu istiyorum. Siz onu bana verirseniz ben de Sultan Murat'ın emrinin tatbikine mani olurum.
Sultanım.
Ne oldu, konuştu mu?
Konuştu sultanım. Konuştu da öyle bir isim verdi ki mümkün değil. Kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Kimmiş?
Sinan Paşa. Senelerdir divanda olan nişancı Sinan Paşa.
Emin misin? Mahsus söylemiş olmasın?
Zannetmiyorum sultanım. Zira epey direndi. En nihayetinde de Sinan Paşa'nın adını verdi.
Peki bulabildiniz mi o yılanı?
Maalesef sultanım. Sarayda yok. Konağına da baskın verdik ama çoktan kaçmış hain.
Hangi deliğe girdiyse bulacaksın onu Halil Paşa.
Gidebileceği başka nere var diye Yakup Ağa'yla konuştum. Bir yer daha öğrendim.
İşte burası.
Her yeri arayın.
Belli ki buradan da kaçmışlar sultanım. Fakat merak buyurmayın. Nereye kaçarsa kaçsın bulup getireceğim size.
Demek Cizvit hainleri Ayasofya'nın altına yuvalanmış. Bunca yıldır aradığımız haini dini devlet burnumuzun ucundaymış. Sinan Paşa sandığımdan daha karanlık işlere bulaşmış. Kemankeş haklıymış. Ona itimat etmemeliymiş.
Sultanım, böyle olacağını nereden bilebilirdiniz ki? Halil Paşa o haini elbet yakalayacak. İçinizi ferah tutun.
İnşallah hacı, inşallah. Zira bilmeden öyle büyük bir hataya düştüm ki İbrahim'in hayatı tehlikede.
Gel.
Valide Sultanım, Venedik balyosu Signor Foscarini mektup yollamış.
Sinan Paşa.
Signor Foscarini, epey geç kaldın. İnşallah bir aksilik yoktur. Demek bana ihanet ettin.
Sinan Paşa,
Sultanım.
bu kadar kolay kaçabileceğini mi sandın? Adamın Yakup elimizde. Her şeyi itiraf etti. Artık kim olduğunu biliyoruz.
Biraz geç olmadı mı sultanım?
Ne bekliyorsun? Seni takdir etmemi mi? Sen de her hain gibi er yahut geç cezanı çekeceksin.
Beni suçluyorsunuz. Fakat siz de masum değilsiniz. Sultan Murad'ın felaketine giden yolda suç ortaklarıyız. Hünkâr oğlunuzun ölüm emrini vererek günaha bulaştınız.
Demek başından beri aradığımız hain senmişsin. Şimdiye kadar başımıza gelen isyanlar, felaketler, yangınlar hep senin yüzündenmiş. Fakat artık yetti. Artık hanedanıma ve devletime zarar veremeyeceksin.
Beni gafil avladınız. Kaçacak bir yerim yok. Ama bilin ki içim rahat. Artık kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kapanması gereken bir hesabımda. Ben Gülbahar Sultan'ın ve Beyazıt'ın intikamını aldım. Beni öldürürsünüz. Benim için her şey son bulur. Peki ya siz? Siz ne yapacaksınız? Sultan Murat ölmekten beter edecek sizi. Hünkârım, evvela arz etmek isterim ki tüm bunları size yazmaktan hicap ve üzüntü duyuyorum. Valideniz Kösem Sultan size yaptıkları bir yana, yarım bıraktıkları işi tamamlamakta kararlılar. Hekimbaşı Emir Çelebi ile anlaşmışlar. Size şifa diye verdikleri aslında zehir. Valideniz sizi öldürmek istiyor.
Hekimbaşınız Emir Çelebi'nin size verdiği ilaçları tetkik ettim.
Netice?
Ne yazık ki söylenenler doğru. Hastalığınıza şifa olacak ilaçlar değil bunlar.
Emir Çelebi beni öldürmeye çalışıyor yani, öyle mi?
Hünkârım, günahına girmek istemem. Lakin vaziyet ortada. Emir Çelebi ağrılarınızı dindirmekten gayrı hiçbir şey yapmıyor.
Yasef Efendi, bu aramızda kalacak. Zinhar kimse bilmeyecek.
Emredersiniz hünkârım.
Sinan Paşa haklıymış. Validem beni öldürmeyi kafasına koymuş.
Bir annenin evladından vazgeçmesi ne acı. Lakin bu ilk değil hünkârım. Kaderin cilvesi. Bir zamanlar Bağdat'a hükmeden Hacı Sultan da aynısını yapmış. O da iktidar için oğlu Musa'dan vazgeçmiş.
Hayzuran Sultan.
Bağdat hükümdarı Mehdi'nin zevcesi. Yemenli. Güzelliğiyle baş döndüren, hırslı, tutkulu bir kadın. Kocasının ölümüyle birlikte iki çocuğuyla dul kalır. Tahta oğlu Musa'yı geçirir. Musa henüz çok gençtir. Devlet işlerine aklı ermez. Ve böylelikle tüm dizginleri ele geçiren Hayzuran Sultan'ın mutlak saltanatı başlar.
Ta ki Musa büyüyüp hakkı olan iktidar gücü isteyinceye dek. Öyle mi?
Musa annesine devlet işlerinden uzak kalmasını tembih eder. Yasaklar koyar. Lakin oğlunun emirleri, yasakları Hayzuran Sultan'ın umurunda olmaz. Dahası kendisine meydan okuduğunu düşündüğü için oğlu Musa'ya büyük bir kin güder. Onu düşman beller ve kararını verir. Musa'yı indirecek, yerine parmağında oynatabileceği diğer oğlu Harun Reşid'i geçirecektir tahta. Musa tehlikenin farkındadır. Annesinin aklını okur. Neyin peşinde olduğunu tahmin eder. Bunun önüne geçebilmek için kardeşi Harun Reşid'i veliahtlıktan azledip yerine kendi oğlu Cafer'i tayin eder. Lakin geç kalmıştır. Hayzuran Sultan çoktan harekete geçmiştir. Ve ne yazık ki Musa'yı öldürüp emeline ulaşır. Yani kıssadan ise hünkârım, o zavallı Musa'nın firavunu validesiymiş.
Ben senelerce Firavun'u kendim bildim. Bu sebeple kendimle savaştım. Kendimle kavga ettim. Fakat doğru. Gerçek gün gibi ortada. Ben Musa'ysam benim Firavunum validem. Kösem Sultan. Yusuf, bil ki validem Hayzuran Sultan'ın tattığı o kanlı zaferi tadamayacak. Zira ben Musa olmayacağım.
Belli ki idam vaktim geldi. Neyleyim? Benim ömrüm de böyle nihayet bulacakmış. Senelerce hanedana hizmet ettiğim bu sarayın zindanlarında.
Hizmet mi? Sen alçak bir hainsin. Bunca yıldır koynumuzda yılan beslemişiz.
Devletine ihanet eden iflah olmaz. Er yahut geç, başı ezilir.
O halde bir gün sizin de başınız ezilecek sultanım. Siz de en az benim kadar suçlusunuz. Sultan Osman'a, Sultan Mustafa'ya ve dahi evladınız Sultan Murad'a ihanet ettiniz.
Sanki küffarın içimize soktuğu fitnesin. Gözlerinle gördün, kulaklarınla işittin. Elini vicdanına koy da söyle. Bunca yıldır yıkmaya çalıştığınız devleti kim korudu?
Siz sultanım, doğrudur. Ancak o günler geride kaldı. Devleti Aliye'nin başında kudretli, azametli bir padişah var artık. Size boyun eğmeyen bir padişah.
Sultanım müsaadenizle. Ağlar!
Ve ben o padişaha bir mektup yazdım. Hekimbaşı ile birlik olup onu öldürmeye çalıştığınızı anlattım. Eminim ki Sultan Murat bunu öğrenince ilk iş Şehzade İbrahim'i boğduracaktır. Sonra da sizi.
Seferdeyken böyle bir şey yapmaz. Ayrıca böyle bir şeye yeltense bile onu koruyacak olanlar var elbet.
Kim o sultanım? Kemankeş Paşa mı? O mu koruyacak şehzadeyi? Size olan sadakati malum. Bir dediğinizi iki etmiyor. Ben de herkes gibi merak ediyorum doğrusu paşanın bu sadakati nereden geliyor diye. Sonra biraz düşününce cevabı bulmak güç değil. Size meftun, öyle değil mi? Hatta aranızda gizli bir münasebet var.